Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün itibariyle Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi ders kayıtları başladı. Bununla ilgili bize çok fazla soru soruluyor. Bütün bilgileri sizin için video çekeceğiz. Bu şekilde açıklayıcı bir biçimde size aktaracağım videoda ilerleyen dakikalarda hepsini izleyerek ders kayıtlarınızı yapabilirsiniz. Şöyle arkadaşlar, Açıköğretim Fakültesi'nin zaten ata aöf edu nokta tr yazdığınız zaman ilk sayfasında size ders kayıtlarınızı nasıl yapabileceğiniz şeklinde bir yazı var. Bunu bir bakalım isterseniz, buna bir göz atalım şöyle. Evet arkadaşlar, bu şekilde Atatürk Üniversitesi Eğitim yirmi bir yirmi iki eğitim öğretim yılı bahar yarı yılı ders kayıtlarımız. Ee, yenileme işlemleri yirmi Şubat iki bin yirmi iki tarihine kadar yapılacak. Fakültemize yeni kayıt yaptıran birinci sınıf öğrencilerimiz materyal ücretlerini ödedikten sonra bahar yarı yılı ders kayıtlarını fakültemiz tarafından yapılacaktır. Yani arkadaşlar birinci sınıf öğrencileri kayıtlarını yapmayacaklar. Sadece materyal ücretlerini ödeyecekler. Kayıtları, yani ders seçimleri, her şey fakülte tarafından yapılacak. Yani siz hiçbir şeye artık dokunmuyorsunuz. Bununla ilgili bize çok fazla soru geliyor. Kesinlikle arkadaşlar birinci sınıf öğrencilerimiz sadece materyal ücretinizi sayfanın O B S sisteminden yatırabilirsiniz. Zaten onu da ilerleyen dakikalarda söyleyeceğim. Başka yapabileceğiniz hiçbir işlem yok. Diğer geriye kalan bütün kayıtları fakülte kendisi yapıyor. Ama ara sınıf öğrencileri, ikinci, üçüncü ve dördüncü sınıf öğrencileri kayıt yenileme için belirlenen tarihlerde materyal ücretini ödedikten sonra bahar yarı yılı ders kayıtlarını öğrenci bilgi sistemi yani O B S üzerinden kendileri yapacaklardır. Yani biz kendimiz yapacağız. Birazdan ben de yapacağım. Bu şekilde göreceksiniz. Birlikte adım adım bakacağız. Öğrencilerimiz ayrıca Ata Meta uygulamamızın öğrenci işleri katından ders kayıtlarını yenileyebilirler. Böyle bir uygulamaları var. Atatürk Üniversitesi'nin Ata Meta yazarak, yazarak orada e, ders kayıtlarını yenileyebilirsiniz. Materyal ücretlerini arkadaşlar Halkbank, Vakıfbank veya Ziraat Bankası şubelerinin A T M'lerinden, ama bence hiç A T M'lerde sıra bekleme ya da şubelerde sıra bekleme gibi işlerle uğraşmayın. İnternet bankacılığından çok çabuk bir şekilde yatırabiliyorsunuz. Onu birazdan yapacağız. Ben de o şekilde yapacağım. Öğrenci bilgi sistemi O B S üzerinden online olarak ödeyeceğiz birazdan. Sizle adım adım hepsini yapacağız. Ara sınıf öğrencilerimiz, ikinci, üçüncü ve dördüncü sınıf öğrencilerimizin dikkatine E, bu da genelde çok sorulan bir soru. Başarısız olduğunuz ders veya dersleriniz varsa, bakın başarısız olduğunuz ders sadece F F. Yani F F olan dersleriniz, D C, D D değil. Sadece F F olan dersleriniz sisteme zaten otomatik olarak yükleniyor, aktarılıyor. Yani sizin herhangi bir şey yapmanıza gerek yok bunlar için, alttan ders alma için. Şimdi şu şekilde atıyorum, siz şu an ikinci sınıfın ikinci dönemindeki dersleri alacaksınız. Yani biz şu an bahar dönemini alıyoruz. Birinci sınıfın ikinci döneminde eğer kaldığınız ders varsa zaten o sizin sisteminize otomatik olarak işleniyor. O yüzden onun için herhangi bir şey yapmayacaksınız. Maksimum on ders otuz kredi alabiliyorsunuz ve sizin seçtiğiniz dersler turkuaz olacak. Zaten dediğim gibi birazdan yapacağız ve bunu göreceksiniz. Burada zaten Atatürk Üniversitesi e, kayıt işlemlerini resimli olarak anlatmış. Bu şekilde arkadaşlar zaten anlatılmış.
Mış.
Bunların hepsine teker teker şöyle bir göz atacağız. Yani bunları ben teker teker yapacağım. Zaten oradan da izleyebilirsiniz. Bu şekilde hani e, anlamayan olursa yine buradan da bakabilir. E, ki arkadaşlar burada önemli bir hatırlatma var. E, bu lisans okuyanlar birinci yarı yıldan dersi olanlar, yani birinci yarı yıldan arkadaşlar alttan dersiniz varsa beşinci ve yedinci yarı yıldaki dersleri seçemiyorsunuz. Şimdi toplam dört yıllık lisans okuyan öğrenciler sekiz yarı yıldan oluşuyor. Yani onların birinci yarı yıldan alttan dersleri varsa, F F'leri varsa beşinci ve yedinci yarı yıldan ders alamazsınız. Eğer ikinci yarı yıldan dersiniz varsa, alttan dersiniz varsa altıncı ve sekizinci yarı yıldan alamıyorsunuz. Üçüncü yarı yılda dersiniz varsa yedinci yarı yıldan, dördüncü yarı yıldan da dersiniz varsa, yani ikinci sınıfın ikinci döneminden dersiniz varsa sekizinci yarı yıldan ders alamıyorsunuz. Ders seçemiyorsunuz. Seçemediğiniz için merakta kalmayın. Çünkü bu şekilde fakültenin bir sistemi var. Evet, gelelim şimdi bunları nasıl yapacağız? Birlikte adım adım yapalım. Şimdi arkadaşlar Ata Uni O B S yazıyorsunuz. O B S sistemi. Bu şekilde giriyorsunuz. Burada öğrenim var. Buna şöyle tıklıyorsunuz. Sonra burada ders alma var ya, buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ders almaya tıklayınca harç borcunuzu kredi kartı ile ödemek ister misiniz deyince evet'e tıklayabilirsiniz. Ama eğer kredi kartı ile ödemek istemiyorsanız A T M'den ödeyebilirsiniz tabii. Şimdi şöyle ben buradan ödemek istiyorum. Kredi kartı ile ödemek istiyorum ya da banka kartınız varsa onu ödeyebilirsiniz. Evet'e tıklayacağım. Arkadaşlar ücreti ödemeden herhangi bir ders seçimi yapamıyorsunuz. Şimdi benim şöyle bir katkı payım vardı, otuz sekiz buçuk, onu ödedim. Bunu ödemek için şimdi ben öğrenim ücretini ödemek için şöyle tıklıyorum arkadaşlar buna.
Burada benim bilgilerim geliyor. Kart üstündeki adım, soyadım, kart numaram, bunları dolduracağım. Evet arkadaşlar, onları doldurduktan sonra ödemeye basınca e, bütün borcunuz ödeniyor. Benim şu an bütün hepsini ödedim. Borcumuz bulunmamaktadır. Şimdi ders seçme sayfasına geçiyorum. Arkadaşlar tekrar öğrenim diyorum. Buradan ders almaya tıklıyorum tekrar. Şimdi arkadaşlar bana alabileceğiniz ders bulunmamaktadır diye bir sekme çıktı. Ee, size muhtemelen eğer alabileceğiniz ders varsa şu Z'lerin tarafında sol tarafta kutucuk olacak. O kutucukları tıklayacaksınız. Benim çünkü yaz okulunda aldığım e, dersler vardı. Onlardan kaldıklarım var. Birkaç tane kaldığım var. Onlar F F olarak işlenmiş. Bu yüzdendir ki ben e, onları alamıyorum. Ee, yani onlar direktman sisteme yükleniyor. Zaten herhangi bir şey yapmayacaksınız. F F dersleriniz direkt sisteme yüklendiği için herhangi bir durum yok. Siz zaten şu an kayıtlı olarak gözüküyorsunuz ve onları alacaksınız. Ama geriye kalan derslerinizde arkadaşlar, e, geriye kalan o F F dersleriniz zaten e, yüklenecek. Ama atıyorum e, almak istiyorsunuz, ders almak istiyorsunuz. Bu sol tarafta tik var arkadaşlar. Onları tıklayacaksınız. Bu şekilde alabilirsiniz. Kanalımıza abone olup bizi takip etmeyi lütfen unutmayın. Bildirimleri açıp like atarsanız çok çok mutlu oluruz. Kendinize iyi bakın. Başarılı bir dönem diliyorum hepinize.